Merhaba sevgili arkadaşlar. Din Kültürü 6. Sınıf 1. Dönem 1. Yazılı Hazırlık Çalışmasına hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin doğru mu yanlış mı olduğunu tablo üzerine X işareti koyarak belirtiniz demiş. Sırasıyla okuyalım ifadelerimizi. Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i ikiye ayırması, Hazreti İbrahim'in ateşte yanmaması ve Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim'in gönderilmesi birer mucizedir. Evet arkadaşlar, bunların hepsi birer mucizedir. Doğru diyoruz bu ifadeye. Mucize Allah tarafından peygamberlere verilmiş olan bu üstün yetenekler, doğaüstü olaylara bizler mucize diyorduk. İkinci ifademiz, Allah'ın gönderdiği ilahi kitapların hepsi günümüze kadar korunmuş, hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü bütün kitaplar, ilahi kitapların hepsi günümüze kadar korunamamıştır. Sadece günümüze kadar korunan tek bir ilahi kitap vardır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Diğer ifadeye bakalım. Hazreti Davud Allah'ın gönderdiği nebi peygamberlerden bir tanesidir. Arkadaşlar bu ifade de yanlıştır. Neden? Nebi kendisine kitap gönderilmeyen peygamberi denir. Ancak Hazreti Davud kendisine kitap gönderilmiştir. O yüzden Resul'dür ve kendisine gönderilen kitap hangi kitaptı? İlahi kitap Zebur olacak. Bu ifade o yüzden yanlıştır diyoruz. Hazreti Muhammed dürüst ve güvenilir olduğu için El-Emin olarak adlandırılmıştır. Evet arkadaşlar, bu ifade doğru olacak. Muhammedül El-Emin olarak adlandırılmıştır. Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını Cebrail ile peygamberlerine ulaştırılmasına vahiy denir. Evet arkadaşlar, bu ifade de doğru. Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını Cebrail aracılığı ile peygamberlere ulaştırmasına biz ne diyoruz? Vahiy diyoruz. Resul Allah tarafından kendisine yeni bir kitap verilen, insanları hak dinine çağırmakla görevli olan peygamber demektir. Evet arkadaşlar, kendisine kitap verilen peygamberlere biz Resul diyoruz. Bu ifade de doğru olacak. Kutsal kitabımız Kur'an'da 30 peygamberin adı geçmektedir. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. 25 peygamberin adı geçmekte. Melekler arasından da peygamberler gelmiştir. Hayır arkadaşlar, bütün peygamberler insanlar arasından seçilmiştir diyoruz. Melekler arasından peygamber gelmemiştir. Peygamberler dışında bazı insanlar da mucize gerçekleştirebilir. Bu ifade de yanlış olacak. Peygamberler dışında hiçbir insan ne yapamazdı? Mucize gerçekleştiremez. Allah Hazreti Adem'e İncil'i göndermiştir. Hayır arkadaşlar, bu ifade yanlış olacak. İncil kime gönderilmişti? Hazreti İsa'ya gönderilmişti. Şöyle buna da yanlış diyelim. İkinci sorumuz. Aşağıda numaralandırılmış bilgilerin hangi peygambere ait olduğunu işaretleyiniz. Evet arkadaşlar, bizlere Hazreti Muhammed, Hazreti İsa, Hazreti Davut ve Hazreti Musa peygamberlerin isimleri verilmiş ve burada bazı bilgiler verilmiş. Hangi bilginin hangi peygambere ait olduğunu X işareti koyarak işaretleyeceğiz. Tevrat gönderilen ilahi kitabın adıdır. Evet arkadaşlar, Tevrat hangi peygambere gönderilmişti? Hazreti Musa'ya.
Muhammedül Emin ismiyle bilinen peygamberdir. Kimdi arkadaşlar Muhammedül Emin ismiyle bilinen? Bizim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed olacak. Zebur gönderilen kitabın adıdır. Evet arkadaşlar, Zebur kime gönderilmişti? Daha önceden de aslında Hazreti Davud'a gönderildiğini diğer soruda da söylemiştik. Zebur gönderilen kitabın adıdır. Zebur kime gönderilmişti? Hazreti Davud'a gönderilmişti. Kur'an-ı Kerim gönderilen kitabın adıdır demiş. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e gönderildi. İncil gönderilen kitabın adıdır. İncil de Hazreti İsa'ya gönderilen kutsal kitabın ismiydi. Üçüncü sorumuz. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelere doldurunuz demiş. Bakalım. Allah'ın izni ve yardımı ile peygamberlerin göstermiş olduğu olağanüstü olaylara ne denirdi arkadaşlar? Mucize. Kur'an'da peygamberlerin hayatlarından ibretlik bölümlerin anlatıldığı hikayelere ne denirdi arkadaşlar? Kıssa. Nokta nokta peygamberlerin Allah'tan aldıkları mesajları olduğu gibi insanlara iletmeleridir. Peygamberlerin Allah'tan aldıkları bu mesajları olduğu gibi insanlara iletmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Tebliğ diyoruz. Kendisine kutsal kitap gönderilmemiş peygambere ne denir arkadaşlar? Biraz önce de açıklamıştık. Nebi denirdi. Gönderilmişe Resul denirdi. Nokta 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 Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlerine bildirmesidir. Nedir arkadaşlar? Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberlere bildirmesine biz vahiy diyorduk. Evet, bu şekilde boşluklarımız tamamlandı. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki kavram haritasının peygamberlerin özelliklerini, sıfatlarını yazınız demiş. Şimdi bizler biliyoruz ki peygamberlerin özellikleri, peygamberlerin sıfatları vardı. Neydi bu sıfatlar? Sırasıyla yazalım. Sıdk yani neydi? Doğru olmak anlamına geliyordu. Emanet, güvenilir olmak anlamına geliyordu. Fetanet, zeki olmak anlamına geliyordu. İsmet, günahsız olmak anlamına geliyor. Tebliğ, vahiyleri doğruca olduğu gibi insanlara iletmek anlamına geliyor. İşte bu görmüş olduğunuz 5 özellik peygamberlerin ortak özellikleri, peygamberlerin sıfatlarıdır. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki metinde tanımlanan ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım. Belli şartlara ve kurallara uygun olarak günde 5 vakit. Zaten şunu görür görmez cevabın ne olduğunu biliyorsunuz. Akıllı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın yapması emredilir. Hz. Muhammed tarafından dinin direği ve cennetin anahtarı olarak tanımlanmıştır. Neydi arkadaşlar bu ibadet? Namaz ibadeti olacak.
Altıncı sorumuz. Aşağıdaki şemada soru işaretiyle gösterilmiş alana aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Bayram namazı ile ilgili bazı bilgiler vermiş. Bayram namazı yılda 2 kez kılınır. Ne zaman? Ramazan ve Kurban bayramlarında. Bayram namazından sonra imam minbere çıkar ve hutbe okur. Evet, bu ifade de doğru. Bayram namazına ait bir özellik bizden istiyor. Cemaatle ve ayakta kılınan bir namazdır. Hayır arkadaşlar, bu cenaze namazıydı. Cuma günü öğle namazı vaktinde cemaatle kılınır. Bu cuma namazıydı. 2 rekatlık bir namazdır ve 20 rekatlık olarak kılınır diye iki ifade var. Bayram namazı arkadaşlar 2 rekatlık bir namazdır. 20 rekat olarak kılınan hangisiydi? Teravih namazıydı. 7. sorumuz. Allah insanlara emir ve yasaklarını elçileri aracılığıyla bildirmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Allah'ın insanlara gönderdiği elçilere verilen isimlerden birisi değildir? Allah'ın gönderdiği elçilere biz ne diyoruz? Peygamber diyoruz. Nebi, kendisine kitap gönderilmeyenlere Nebi diyoruz. Kendisine kitap gönderilenlere Resul diyoruz. Ancak veli demiyoruz değil mi arkadaşlar? 8. sorumuz. Peygamberlere gönderilen kutsal kitaplarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. 4 büyük ilahi kitap gönderilmiştir. Evet arkadaşlar. Doğru. Bazı peygamberlere suhuf denilen sayfalar gönderilmiştir. Evet arkadaşlar, örneğin Hazreti Adem'e 10 suhuf, Hazreti Şit'e yine 50 suhuf, Hazreti İdris'e 30 suhuf, Hazreti İbrahim'e 10 suhuf olarak toplamda 100 suhuf olarak gönderilmiştir. Diğer şıkkımız Kur'an-ı Kerim gönderilen son ilahi kitaptır. Evet arkadaşlar, bu ifade de doğru. Son peygamber Hazreti Muhammed, son ilahi kitapta Kur'an-ı Kerim olacak. Kitapların hepsi günümüze kadar korunmuştur. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Sadece bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim günümüze kadar korunabilmiştir. Diğer kitapların aslı maalesef ne olmuş? Bozulmuştur. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin verdikleri ortak mesajlardan biri değildir? Bütün peygamberler Allah'a ve peygamberlerine iman etmek gibi bir ortak mesaj vermiştir. Bütün peygamberler hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaştırmak için ortak bir mesaj vermiştir. Ramazan ayında 30 gün oruç tutmak arkadaşlar bu bütün peygamberlerin verdiği bir ortak mesaj değildir. İslam dinine ait olan bir ortak mesajdır. Ahiret gününe iman etmek yine bütün peygamberlerin verdikleri ortak mesajlardan birisidir. 10. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin ortak özelliklerinden biri değildir? Bakalım, ticaretle uğraşmak kalsın bu. Doğru ve dürüst olmak. Evet. Hangi özellikte? Sıdk. Şöyle yazalım mı? Akıllı ve zeki olmak. Evet arkadaşlar, akıllı ve zeki olmak hangi özellikte?
Güvenilir olmak hangi özellikte? Emanet. Ancak ticaretle uğraşmak gibi bir ortak özellikleri peygamberlerin yok arkadaşlar. İlk ve son peygamber hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar son peygamber bildiğiniz gibi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed idi. Bakın şurada Hazreti Muhammed'in olduğu yerleri alalım. İlk peygamber kimdi arkadaşlar? Kendisine 10 suhuf gönderilen Hazreti Adem idi. O da burada doğru cevabımız B şıkkı olacak. 12. sorumuz. Peygamberlerin insanlar arasından seçilmesinin temel sebebi nedir? İnsanın meleklere yakın olması. Hayır arkadaşlar. İnsanlara örnek ve rehber olması. Bu ifade bir kalsın. İnsanın melekten üstün olması. Bu ifade de değil arkadaşlar. İnsanlara ekonomik yardımda bulunmak bu ifade de değil. Peygamberlerin insanlardan seçilmesinin temel sebebi insanın insandan anlayacağı ve insanlara örnek ve rehber olmasıdır. Yukarıda anlatılan namazın şartlarından hangisidir? Elbiselerin ve namaz kılınacak yerin temiz olması demektir. Arkadaşlar inceleyelim. Hadesten taharet nedir? Abdest almak, yani vücudun temiz olması. Necasetten taharet nedir? Evet, bizim elbiselerimizin ve namaz kılınacak yerin temiz olmasıdır. Setre avret nedir? Örtülmesi gereken yerlerin örtülmesidir. Vakitte namazın vaktinde kılınması, vakti içinde kılınması anlamına gelir. 14. sorumuz. Yukarıda anlatılan özellik peygamberlerin sıfatlarından hangisidir? Bakalım. İnsanın özü ile sözünün, içi ile dışının bir olması demektir. İnsanın söylediğini yapması, verdiği sözde durmasıdır. Bütün peygamberler bunu ilke edinmiştir. Burada nereden bahsediyor arkadaşlar? Doğruluk ve dürüstlükten bahsediyor. Doğruluk ve dürüstlük bizim hangi sıfatımızda? Sıdk olan sıfat idi. 15. ve son sorumuz. Aşağıdaki görselde görülen çocuk namaz kılınış şartlarından hangisini yapmaktadır? Evet, gördüğünüz gibi ne yapmış? Eğilme pozisyonunda. Biz bu pozisyona ne diyorduk arkadaşlar? Rükû diyorduk. Görmüş olduğunuz gibi 15. sorumuz da burada tamam. Sınavımız burada sona ermiştir arkadaşlar. Umuyorum hepiniz sınavınızdan 100 alırsınız. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.